Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Torque Pro uygulaması üzerinde e, Chevrolet ve Opel araçlarda şanzıman sıcaklığını nasıl görebilirsiniz onu anlatacağım. Yapacağımız işlem, ayarlara giriyoruz. Ayarlardan e, pit ve sensör ayarlarına giriyoruz. Buradan e, önceden ayarlanmış pit listesine giriyoruz. Burada Pontiac, G M, Opel ve Vauxhall. Özür dilerim, Pontiac, G M, Opel ve Vauxhall seçeneğini seçiyoruz ve onun listesi düşüyor ekranımıza. Sonra çıkıyoruz buradan. Sayfamıza geliyoruz. Sayfamızda göstergemizi seçiyoruz. Arkasından burada aracımız Chevrolet Cruze. Otomatik vites. Şu an sıcaklığımız kırk derecenin altında gözüküyor. G M listesinden aktif sensörler yeşil gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Transmission Temperature seçiyoruz. Ve gösterge büyüklüğümüzü medium yaptık. Şu anda şanzıman sıcaklığımız yirmi beş derece. Arabayı çalıştırıyoruz ve yolda sürüp test edeceğiz. Bakın yirmi yedi oldu.
Bu arada emniyet kemeri sesi için özür dilerim. Takmamış bulundum. Biraz rahatsız edici herhalde. Videomuz bu kadar. Ee, şanzıman sıcaklığınızı buradan test edip görebilirsiniz. Yolda ideal maksimum sıcaklık yüz dereceye geçmemelidir. Aracınızın şanzıman sıcaklığı yüz dereceye geçiyorsa bu şanzımanınızın ve şanzıman yağınızın ömrü açısından e, kötü bir şeydir. E, şanzımanınız yüz derece üzerinde seyrediyorsa şanzıman soğutucu takmanız tavsiye edilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.